Birileri var. Yaşatmak için yaşayan, toprağı vatan eden birileri. Birileri var. Biri giderse bin gelir diyen, korkusuzca ileri atılan birileri. Azgın dalgaları dize getiren birileri var. Birileri var. Yılmadan, yıkılmadan gece gündüz savaşanlar var. Barışın güvercini, savaşınsa kartalı olan birileri.
Siz kimsiniz?
Lütfen bize zarar vermeyin.
Türk askeriyiz. Merak etmeyin, sizi kurtarmaya geldik. Birileri var. Mazluma merhamet eden,
Türk'ün askeri.
bozuk dünya düzenine adalet getiren birileri.
Yeni dizi Al Sancak yakında T R T bir'de.